Arkadaşlar merhaba. Bugün arkelerle protistaları bitireceğiz. Öncelikle arkelerden başlayacağım. Arkeler ekstrem ya da normal koşullarda yaşayabiliyorlar. Ekstremden kastım zor koşullar arkadaşlar. Zor koşullar ne olabilir? Çok yüksek sıcaklıklarda yaşayabilirler veya çok soğuk ortamlarda ya da çok tuzlu ortamlarda yaşayabilirler. Arkeler zor koşullar altında yaşasa da bu durumdan etkilenmeyen canlılar. Yani zor koşullarda olsalar bile her yere uyum sağlayabiliyorlar. Bunların türleri var. Öncelikle termofillerle başlayalım. Termofiller çok yüksek sıcaklıklarda yaşayan arke türleri. Genellikle 80-100 derece aralığında yaşarlar. Halofillere gelecek olursak, halofiller normalde yaşanmayacak kadar aşırı tuzlu ortamlarda yaşarlar. Psikrofiller de oldukça soğuk ortamlarda yaşıyorlar arkadaşlar ve son olarak metanojenler de metan gazı üretiyorlar. Prokaryot canlıları işlerken şunu söylemiştim. Prokaryot canlılarda iki tane canlı vardı. Bunlardan bir tanesi bakteri, bir tanesi de arke. Arkeler prokaryot canlılardır. Dolayısıyla prokaryot canlı olduklarından dolayı da yine bakteri gibi zarlı organel ve çekirdek bulundurmayacaklar. Fakat bazılarının DNA'sı histon proteini ile kaplı oluyor bunlarda ve bazılarında da plazmit DNA bulunuyor. Arkelerde plazmit DNA bulunmasından ne gibi anlam çıkartabiliriz? Şunu çıkartabilirsiniz. Plazmit DNA bulunması bunun konjügasyon yaptığının bir kanıtıdır arkadaşlar. Çeperleri pseudopeptidoglikan yapılıdır. Yalnız arkelerin çeperinin pseudopeptidoglikan olması sizi yanıltmasın. Bu bir peptidoglikan yapısı değildir. Sadece adı bu şekilde pseudopeptidoglikan. Arkelerin bazılarında kemosentez görülür. Ki bunlara örnek olarak termofilleri verebiliriz. Termofillerde kemosentez görülüyor. Arkelerde dikkat etmeniz gereken şey bunların fotosentez yapmadığıdır arkadaşlar. Arkeler kesinlikle ama kesinlikle fotosentez yapmazlar. Bunlar fotofosforilasyon yaparlar. Peki fotofosforilasyon ne? Fotofosforilasyon şu demek. Şimdi fotosentezde, bakın fotosentezde güneş ışığı kullanılarak besin elde edilir. Fakat size eğer diyorsa ki fotofosforilasyon, fotofosforilasyonda güneş ışığı kullanılarak ATP elde edilir. Fotosentezle fotofosforilasyonun farkı budur arkadaşlar. Fotosentezde güneş ışığı kullanılarak besin elde ediliyor. Fakat fotofosforilasyonda güneş ışığı kullanılarak ATP elde ediliyor. Yani arasındaki tek fark bu. Arkeler kesinlikle ama kesinlikle fotosentez yapmaz. Fakat fotofosforilasyon yaparlar. Yani ışığı kullanarak ATP üretirler. Ki bunu yapan kimdir? Arkelerin de bir türü olan halofiller. Yani aşırı tuzlu ortamlarda yaşayan arke çeşitleri.
Patojen, bunu bakterilerde söylemiştim. Patojen bakteriler vardı. Bunlar hastalık yapıcı bakterilerdi. Arkelerde bugüne kadar hastalık yapıcı bir arkeye, yani patojen bir arkeye rastlanmamıştır arkadaşlar. Özellikle endüstri alanında arkelerden yararlanılıyor. Şimdi gelelim protistalara. Protistalarda şöyle bir şey var arkadaşlar. Protistaların hepsi ökaryot yapılı canlılardır. Yani prokaryot, bakteri ve arke diye sınıflandırdık. Protistaların tümünde ökaryot olarak ele alıyoruz arkadaşlar. Protistaların çoğu tek hücrelidir. Burada da dikkat edilmesi gereken şey protistaların hepsi tek hücreli değildir. Yani protistaların bazıları çok hücreli de olabilir. Fakat genel olarak konuşuyoruz. %96'sı tek hücrelidir. Bazıları ototrof, bazıları heterotrof, bazıları miksotrof. Miksotroftan kastım yani hem ototrof hem de heterotrof olmalarıdır. Yani bunları ototrof, heterotrof diye gruplandıramazsınız protistaları. İçinde ototrof da olan vardır, heterotrof da olan vardır, miksotrof dediğimiz yani hem ototrof hem de heterotrof olan canlılar da vardır. Yer değiştirme hareketi yapabilirler arkadaşlar bazıları, fakat bazıları da sabit olabiliyor bu grupta. Yine bazıları sil, kamçı, yalancı ayak gibi yapılar kullanabilirler ki bu şekilde de aktif hareket edebilirler. Bunların tatlı sularda yaşayan bazı türleri bulunur. Tatlı sularda yaşayanlarda kontraktil koful dediğimiz bir yapı vardır. Kontraktil koful içerideki fazla suyu dışarı atan bir yapıdır arkadaşlar. Genellikle hücre çeperi olmayan canlılarda kontraktil koful bulunur. Çünkü kontraktil kofulun kullanılabilmesi için hücre çeperinin olmaması gerekiyor. Yine eşeyli ya da eşeysiz üreyen canlılar bu grupta bulunabilir. Şimdi bu gruba ilk öncelikle kamçılılarla başlayalım. Kamçılıların en tanındık üyesi Euglena ve Trypanosoma gambiensis'dir arkadaşlar. Trypanosoma gambiensis bir aynı zamanda çeçe sineğiyle buluşan ve Afrika uyku hastalığına neden olan bir canlıdır. Kamçı ile aktif hareket edebilirler. Adı üstünde kamçılılar. Kamçı ile, yani kamçı denen yapıya sahipler ve bu yapı sayesinde de aktif olarak hareket edebiliyorlar arkadaşlar. Şimdi beslenme açısından hem ototrof hem heterotrof türleri bulunuyor ki buna Euglena'yı örnek verebiliriz arkadaşlar. Euglena hem fotosentez yapabilir ki bu özelliğiyle ototroftur. Aynı zamanda da heterotrof türleri de bulunuyor. Yani pardon, hem ototrof hem heterotrof olan bir canlıdır.
Tek başına heterotrof olan türleri parazitlerdir arkadaşlar. Şimdi bizim bu dediğim gibi Trypanosoma gambiensis dediğimiz canlı Afrika uyku hastalığına sebep olan bir canlı. Şimdi bu Trypanosoma gambiensis tek başına heterotrof bir canlıdır. Ki tek başına heterotrof olan canlılarda parazit olabiliyor. Yine bu parazitler arasında da Trypanosoma gambiensis bulunuyor arkadaşlar. Genellikle üremeleri eşeysizdir kamçılıların ve kamçılılar boyuna bölünürler. Tatlı sularda yaşayanlarda yine kontraktil koful vardır fazla suyu dışarı atabilmek için. Kök ayaklılarda şöyle bir şey var. Kök ayaklıların en tanındık üyesi amiptir. Amip belirgin bir şekle sahip değildir arkadaşlar. Yani belirgin bir şekli yok ve bunlar yalancı ayak bulunduruyorlar ve bu yalancı ayakları sayesinde de aktif olarak hareket edebiliyorlar. Kök ayaklılar dediğimiz canlıların bazı türleri parazittir, yani hastalık yapıcı. Buna örnek olarak da amipli dizanteriyi verebiliriz. Tatlı sularda yaşayanlarda kök ayaklılarda yine kontraktil koful bulunuyor. Bunların eşeysiz üremesi bölünerek oluyor ve her yöne bölünebiliyorlar. Bu önemli bir unsur. Çünkü size şurada şeyi anlatırken, kamçılıları anlatırken demiştim ki Öglena ve Trypanosoma'ya örnek vermiştik ve bunlar boyuna bölünüyordu. Fakat kök ayaklılara geldiğinizde kök ayaklılarda eşeysiz üremesi bölünerek oluyor ve her yöne bölünebiliyorlar. Yani enine ya da boyuna diye sınıflandırmıyoruz burada. Bir de şu önemli, kök ayaklıların ototrof türleri yoktur arkadaşlar. Bu da önemli bir bilgi. Sporlulara geldiğimizde de sporluların en bilindik üyesi Plasmodium malaria'dır arkadaşlar. Sil, kamçı, yalancı ayak gibi özelleşmiş yapıları yapısında bulundurmuyor. Bu da önemli bir unsur. Bu genellikle soru olarak gelebilir size. Sil, kamçı, yalancı ayak gibi özelleşmiş yapılar sporlularda bulunmaz arkadaşlar. Buraya dikkat. Parazittirler ve tatlı sularda yaşamadıklarından dolayı kontraktil koful içermezler. Bu da önemli bir bilgiydi. Şimdi biz konuyu anlatırken dedik ki işte tatlı sularda yaşayanlarda kontraktil koful bulunur dedik. Fakat sporlulara dikkat. Bunlar tatlı sularda yaşamıyorlar ve dolayısıyla da kontraktil koful içermiyorlar. Bunların üremeleri genellikle metagenezle, yani döl almaşıyla oluyor. Ama bir sonraki videoda bahsedeceğim o olaydan. Şimdi sillilerde de sillilerin en bilindik üyesi paramesyumdur arkadaşlar. Paramesyum terliksi hayvan da olarak geçer. Tatlı sularda yaşayanlarda kontraktil koful bulunur. Paramesyumun dışında küçük ipliksi uzantılar vardır ki biz bunlara sil deriz. Paramesyum kendi hareketini yapısında bulundurduğu siller sayesinde yapar. Konjugasyonla çeşitlilik sağlarlar ama buraya dikkat, çünkü konjugasyon bir üreme çeşidi değil, sadece çeşitlilik sağlanması için Yani çeşitliliğe katkısı olan bir olay. Eşeysiz üremeleri enine bölünerek oluyor. Kamçılılarda boyunaydı. Amip de her yöne bölünebiliyordu. Sillilere geldiğimizde ise eşeysiz üremeleri enine bölünerek oluyor. Ve beslenme şekilleri heterotrof, aynı zamanda da büyük ve küçük çekirdekleri bulunur. Şimdi alglerde de şöyle biraz yukarı çıkalım. Alglere geldiğimizde bazıları tek, bazıları çok hücrelidir arkadaşlar. Alglerin beslenmesi ototroftur. Bazen gölün üstünde görmüşsünüzdür, böyle yeşil kaplamıştır her yeri. İşte o algler sayesinde oluyor ve algler cidden çok büyük bir oksijen kaynağıdır dünyamız için. Ve beslenmeleri ototrof şeklindedir. Fotosentez tabii ki de yaparlar. Hücre çeperine sahiptirler. Bu yüzden de kontraktil koful bulundurmazlar. Şimdi kontraktil kofulun olabilmesi için kontraktil koful neydi? İçerideki fazla olan tatlı suyu dışarı atmaydı. Dolayısıyla alglerde hücre çeperi olduğu için kontraktil koful bir kere onun yapısına aykırı. Çünkü hücre çeperine sahip. Bu yüzden alglerde kontraktil koful bulunmuyor arkadaşlar. Cıvık mantarlara geldiğimizde de cıvık mantarlar genellikle çok çekirdeklidir. Ve cıvık mantarlar gerçek mantar değildir. Burası çok çok önemli, dikkate alınması gereken bir yer. Çünkü eğer bir soru sorulacaksa buradan sorulur. Cıvık mantarlar kesinlikle gerçek mantar değildir arkadaşlar. Yani bu sizin bildiğiniz mantardan farklı. Çünkü bunların hücre çeperleri yok. Şimdi bazı bilim insanları diyor ki bunların hücre çeperleri olmadığı için bunları gerçek mantar grubunda kabul edemeyiz. Bir diğer temel nokta, yani bunların gerçek mantar olarak kabul edilmemesinin bir diğer nedeni ise cıvık mantarların amipsi hareket etmeleri arkadaşlar. Yani bu iki nedenden dolayı hücre çeperlerinin olmaması ve amipsi hareket etmelerinden dolayı bunlar gerçek mantar grubunda değiller. Cıvık mantarların beslenmeleri heterotroftur. Parazit mi saprofit mi konusuna gelince ikisi de olabilir arkadaşlar. Parazit olan türleri de vardır cıvık mantarların. Saprofit olan türleri de vardır. Ve aynı zamanda eşeyli veya eşeysiz üreyebilirler arkadaşlar. Bugün anlatacaklarım bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Herkese iyi çalışmalar dilerim. Görüşmek üzere.